Lycaons adlı beyzbol takımının vurucusu Hiromichi Kojima antrenman yapmak için Okinawa'ya gider. Burada atış hızı yüz otuz kilometreyi geçmeyen, ki bu beyzbol için düşük bir ifade, ama One Outs adlı oyunda kumar oynayarak hiç kaybetmeyen Towa Tokuchi ile karşılaşır. One Outs adlı oyunun kuralı basittir. Birisi top atmaktadır, bir başkası da vurmaya çalışmaktadır. Tokuchi'nin atış becerilerinden etkilenen Kojima onunla iddiaya girer. Öyle ki Tokuchi kazanırsa Kojima profesyonel beyzbol kariyerini sonlandıracaktır. Fakat Kojima kazanırsa Tokuchi'nin sağ kolu onun olacaktır. Nitekim biraz kurnazlıkla da olsa Kojima kazanır ve Tokuchi'nin sağ kolunu Lycaons için kullanmasını ister. Lakin Lycaons'un paragöz başkanı ki para kazanacaksa takımının kaybetmesini seve seve razı gelen biridir. Kariyeri olmayan Tokuchi'yi takıma almak istemez ve aralarında özel bir kontrat yapmaya karar verirler. Bu kontrata göre Tokuchi'nin oyun dışı bıraktığı her kişi başına beş milyon ya beş milyar yen alacaktır. Fakat kaybederlerse elli milyar yen borca girecektir. Yani Tokuchi'nin karşısında sadece rakip takımlar değil, kendi takımının paragöz başkanı da vardır.
勝負は始まっていたんだよ。
右腕をもらうと言ったんだ。プロに来い。
危ない。またも暴投。今度は足元だ。
One Outs'un konusu tamamen beyzbol ve Tokuchi üzerine kurulu. Daha doğrusu Tokuchi'nin olağanüstü stratejik becerilerine ve sezgilerine diyebiliriz. Yani anlatmak istediğim çoğu spor temalı animelerdeki gibi takım ruhu ve yetenekli oyuncu değil, tamamen zeka ön planda. Bu bakımdan anime tam bir şaheser. Yani ben hiçbir spor animesinden böyle zeki oyunları beklemezdim. Hem beyzbolu harika bir şekilde işliyor hem de zeka ve stratejiyle beyzbolu harmanlıyor. Animede tek eksik karakterleri tanıyamamamız. Karakterlerin eski hayatlarını görsek belki daha çok benimserdik. Ama bu da göze hiç batmıyor. Çünkü maçlar harika. Beyzbolu hiç bilmeyen biri olarak beni hiçbir zaman sıkmadı. Bence klasik spor animelerinden sıyrılıp bize beyzbolun farklı yönlerini göstermiş. Haikyuu gibi popüler değil çünkü yakışıklı havalı tipler yerine sıradan tipler kullanılmış. Ondan yahocu kitle bu animeye el atmamış daha. Burada her yahoyu izleyene değil her izleyeni şip yapan kitleye diyorum, o da yanlış anlaşılmasın. Çizimleri gayet başarılı. Kullanılan canlı renkler ve efektler başarılı olmuş. Ve çizimleri ve renklendiğinden dolayı bana birazcık Great Teacher Onizuka'daki animenin e, havasını verdi. Bu da beni animeye çeken bir yön, bir yönlerden biridir. Müzikler ve seslendirmeler de gayet başarılı. Özellikle Tokuchi'nin kendine güveni, tam tavırları ve rakibini küçümseyen ses tonu çok başarılı. Kısacası One Outs, spor animesi sev ya da sevme, akıl oyunları için bile kendini izletebilecek, üstünde iyi düşünülmüş, hem eğlenceli hem şaşırtıcı, çok akıcı bir anime olmuş.